Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ege ve bugün sizinle beraber bir parkur haritasıyla karşınızdayız. Ve bugün yanımda Kıvanç var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, oyuna başla dedik. Tabi en yakındaki oyuncu şey.
Ee, şuradaki spawn point'i çek buradan.
Evet, spawn point her zaman iyidir. Tamam. Ne yapıyorsun lan?
Burada blok koymuşlar ya, direkt buradan atlanır.
Yapma yapma. Bekle bekle bir beni. Bekle, şu anda oynayamıyorum şeyden dolayı.
Ah be. Bu arada arkadaşlar T P olmak yok.
Bekle. Evet, T P yok.
T P olmayacağız.
Fakat çok zor durumlarda kalırsak yani gerçekten aşırı zor. Ay, çit parkuru.
Ah be.
Ah be, ben de düştüm. <laughs>
Aynen. Ee, arkadaşlar böyle e, serilerin devam etmesini istiyorsanız videoya like atarak bize belirtebilirsiniz.
Evet. O bunları hiç sevmiyorum. Al işte.
Oho, ben bitireceğim galiba.
Artık proyuz.
Hoppa, bitirdim. Sen de geldin mi?
Bekle, ben geliyorum.
Aa, sen gelemiyor musun? Güzel. Seni bekleyeyim mi?
İstersen.
Tamam, inip inip çıkıyorum. Dikkat et.
Ya.
T P ol istiyorsan.
Evet arkadaşlar, böyle zor durumlarda kaldığımızda T P olacağız. Yapma.
Hadi biraz trolleyelim birbirimizi.
Hayır hayır, tamam tamam, öyle yok öyle yok.
Eğlenceli olsun. Hadi troll.
Ya öyle olmasın bak. Lütfen lütfen yapma.
Troll troll.
Troll yok. Troll yok.
Vurma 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 vurma.
Sen de bak. Tamam, vurmak yok.
Ben vururum, ben vururum troll.
Vurmak yok, tamam mı?
Ah, düştüm. Ah, tam vurmaya geliyordum ha. <laughs> Ah.
<laughs> Hadi.
Hoppa.
Tamam tamam.
<laughs>
Ya tamam, troll falan olmasın.
Of.
Bak. Bak videoyu kapatırım.
<laughs>
Arkadaşlar bir dakika, bir e, konuşma yapacağım. Bir yapma. Ben de kendi artık istediğimiz kadar uzun video çekebiliriz arkadaşlar.
Çünkü crack yaptık.
Evet. Correct.
S C S C S C. Ben burayı da bitirdim.
Tamam bekle, ben geliyorum.
Oho, lavlı spawn point. Bu sefer T P yok, hadi orası zor. Allah. Masum kafa şey aldı gene.
Geçtim. Öldüm mü lan?
Acı çekerek.
<laughs> Eyvah.
Ah. Sana arkadan yumruk atacağım diye öldüm be.
Lan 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 spawn point almadım.
T P ol bana.
Bekle, spawn point nerede lan?
Şurada.
Bekle. Bir çekilirsen tıklayacağım. Hop hop hop. Burada kesinlikle spawn point'e ihtiyacımız var.
Abi sen. Abi seni sana vuramadım lavdan sen.
Ah be. Ya vurmak yok, tamam mı? Zevki olmuyor.
Bence öyle daha eğlenceli. Yani hep vurmayalım arada.
Tam arada ama çok önemli yerde, yerlerdeyken vurmalıyım.
Hop.
En başlardayken falan vurabiliriz de.
Hop.
Çok kötü öldük ya.
Abi çok sinir ediyor ya. Abi nasıl düştüm?
Abi ya.
Lan ne oldu? Ne oldu?
P V P kapandı. Kapandı mı? Bekle, bekle, bekle. Evet, P V P kapandı.
Vurmadım mı ben sana?
Vuramadım. P V P kapandı. Annem P V P kapandı.
Gel bir.
Bekle. Annem P V P kapandı.
Game Mode iki şey, um, Game Mode sıfır çek.
Bekle. Tamam. O zaman vuruluyor mu? Hadi be, vuramadım.
Galiba burada şey, burada otomatik P V P kapatıyor galiba.
Evet arkadaşlar, böyle bir map'imiz var. Bekle, vuruluyor mu? Bekle. Yenilirsen gel.
Hmm, tamam, açtım o kapıyı, artık geçebiliriz.
Bekle bir, bekle bir, bekle bir, bekle bir. Bekle, vuruluyor mu diye test edeceğim. Öldüm. Ölmeyeceğim. Öldüm ama.
Hop. Hop.
Oha, oradan oraya nasıl zıplayacağım? Gel bir.
Aa!
Gel bir, vuruluyor mu diye. Vurulmuyor abi ya. P V P kapandı.
Niye vurmuyor ki?
Evet.
Ha, burada lav var ya, şimdi adam yapımcısı düşünmüş hani burada lav var birbirlerini itmesinler diye.
Evet.
Hani orada lav yoktu ya, onun için kapatmış olabilir otomatik.
Evet, bence bundan sonrakiler çok zor olacak.
Bu, bu kadar zorsa yani bunun sonuncusunu düşünemiyorum.
Yani arkadaşlar eğer çok uzun süre geçemezsek artık yani ya videoyu durduracağız ya da game mode'da geçeceğiz yani.
Ya arkadaşlar ben buraya spawn point çekeceğim, kusura bakmayın ama yani burada burası buradan atlanmaz çünkü yani imkansız gibi bir şey.
Yani evet.
Sen devam et, ben bitirirsem teleport olursun.
Tamam.
Hop, aha geçtim.
Geçeyim mi lan? Oha.
Sen de mi çektin?
İkimiz de ışınladı.
Şuradan hemen şey yapıyorum.
Aha. Bir dakika, vuruluyor mu? Vuruluyor mu? Vuruluyor, tamam.
Bak burada vuruluyor mesela.
Tamam.
Adam, orada lavlı diye adam düşünmüş.
Evet, orada lavlı diye. Tamam ama birbirimize vurmayalım. Oğlum e, ilk başta düştüm lan.
Yok ya, ne vurması canım.
İlk başta nasıl düştüm?
Abi baksana şuraya ne koymuş.
Oha, sol set koymuş.
Sen de bu arada parlaklık çok kötü gözüküyor, haberin olsun.
A az değil mi?
Ekrandan dolayı mı öyle soluk soluk gözüküyor?
Hayır lan. Parlak
Hala bir solukluk var senin ekranında.
Ya ben böyle kullanıyorum ya. Minecraft brightness mı düşük ya?
Abi.
Ha, parlaklık karamsar, tamam.
Evet, karamsarda. <laughs>
Ben dedim vurma vurma. Of, boost yaptım. Tamam tamam.
Çık önce ben.
Tamam ilk önce.
Önce ben.
<laughs> Tamam. Abi ilk geri geçemiyoruz.
Önce ben. Heh. Çok arkadan atlayalım.
İlk önce prolar.
Yani onun için ben. Abi burayı nasıl geçmemizi bekliyorsunuz?
İkimiz de proz. Bir dakika bir dakika vurma. Bekle, ekrana tükürdüm.
Allah seni kahretmesin.
E sen de vuruyorsun.
Çi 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 ça.
Tamam tamam. Vurma vurma. Öleceğim.
Allah seni kahretmesin.
Tamam tamam.
Bu dur. Bir dakika bir dakika bir şey deneyeceğiz. Bekle.
Boostlayacağım mı?
Ben ben atlayacağım. Sen beni boostlayacaksın, tamam mı?
Tamam. üç, iki, bir. Hadi be, vuramadım.
Gelmiş.
üç, iki. Evet arkadaşlar, devam ediyorum.
Ama alırsan Barış amca sade.
Bir sıkıntı oldu arkadaşlar. <laughs> Vuramadı.
<laughs> Ya oha.
Bu uçtun. Ay vuramayacağım. Yapma yapma vurma. Bekle boostlayacağım seni, bekle. Ya da sen beni boostla. Dur bekle bekle bekle. Vurma vurma, sekiz kalp. Tamam bekle.
Hop. Yarasalar oldu.
Gece oldu lan.
Ee, sen set çeker misin lütfen?
Yanlış yap.
Abi buradaki kaktüs büyüdü. Çünkü kaktüs de böyleydi. Ben yaptım. Bu arada bu map'te bir sıkıntı vardı.
Ne?
Şu kaktüsler büyüyor ya.
Ha.
Kaktüsler büyümüş.
Ciddi misin?
Atlanmıyordu çünkü. Gerçekten.
Hı, oraya kadar geldin mi lan?
Şurası evet işte oradan sonrasını atlamadım.
Evet ben e, bir sıkıntı olmuştu video. Allah kahretsin.
Arkadaşlar bu arada oda baskını yedik her zamanki gibi. Daha acemiyiz tabii video çekmekte.
Evet. <laughs>
Yani buna ya yaptığımız hatalardan dolayı çok özür diliyoruz.
Tamam tamam P V P yok.
Abi biliyorsun. P V P'm daha iyi.
Tamam P V P yok. Bak Game mode'a geçerim, elmas kılıç alırım.
Olsun ben seni yine keserim. Yumru... Sen bana tahta kılıç ver. Sen diamond al. Ben seni gene keserim.
Alırsın, senin P V P'in daha iyi. Senin P V P'in kral lan.
Bir dakika.
Bekle boostlasana beni. Bekle bir.
Geç. üç. Hadi. üç, iki, bir dedim mi atla.
Oha! <laughs> Nereye uçtun lan taş? Solu sende bile geçtim. Hop hop.
Abi atladım, ayağım takıldı.
Evet ya öyle oluyor.
Abi kim vurdu?
<laughs>
Hadi bakalım buradan oraya ilk önce kim atlayacak?
Oh bekle. Of bak seni boostladım. Bekle seni boostlayacağım. Bekle. Üç.
Buslama hayır, buraya ilk atlayan. Hadi üç, iki.
Bekle. <laughs> Atlayamadın.
Ah. <laughs> Şöyle.
Of geçtin lan.
Ya hep kapat. Hıp.
Oha. Nereye geçtin lan oraya? Oğlum öldün lan.
Oh.
Ve arkadaşlar benim parkurum kötüdür. Onu bir söyleyeyim ben.
E bu buradan alınmıyormuş.
Nasıl lan?
Sıcı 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 sıcı.
Oha atlanmıyor lan.
Bak buradan aldım.
Nereden?
Ağzından gelsin.
Vurma.
Şimdi map'in bugünü buldum çaktım. Gideceğim yerine koyacağım. E, açma tamam mı kuzum?
Aa redstone'umuz ve e, kızı şeyimiz var.
İşte bunlarla ne yapacağız? Belki ileride bir şey yaptırır.
Evet o yüzden kullanmıyoruz.
Hadi gene ilk geçen.
<laughs> Tamam lan tamam tamam.
Evet ben geçtim.
Ama uçtum. Bekle bekle vurma. Bekle.
Ya diyor hem. Lig sesleri diyor ya.
Bak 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 bir boostlayacağım.
Bu tutamazsın ki.
Arkadan gelen sesi kafanıza takmayın arkadaşlar. Zil çalıyor.
Ben böyle oynayacağım. Dur ya vurma vurma vurma.
Öldün mü? <laughs> Tamam tamam yapma hadi.
Masum takıldı gene ha.
Hadi on dakika oldu ya hadi.
Sıkıntı yok ya.
on dakika on üç saniye oldu.
Atarsın sen.
Atarım aynen.
Artık trollemiyoruz.
Minecraft'ta. Ya buradan <laughs> bile geçemiyoruz. Oha lan.
Aa, ben bitireceğim bunu.
Uçtun. Bağlantın iyi mi? Benim ikimizin de bağlantısı beş. Vurma. O nerede düştü lan? Evet tamam. Mikrofon yerini değiştirdik. İnşallah seslerimiz güzel geliyor.
Evet. Dur yapma vurma da. Bitirelim.
İnşallah seslerimiz güzel geliyordur.
Video çok uzuyor çünkü.
Oo bir dakika arkadaşlar. Ceyran yapıyor. Öldün mü lan yoksa? Kaktüsü niye kırıyorsun?
Kırmadım ki.
Oğlum sadece onlar kuma koyuluyor. Evet arkadaşlar birazdan yine oda baskını yiyebiliriz. Misafir geldi. Öldün lan. Hack ya, bildiğin hack.
Ne yapayım yoksa video çok uzuyor.
Tamam bekle. Yani yapacak bir şey yok.
Kusura bakmayın arkadaşlar ama.
Ne yapıyorsun lan?
Orada bir şey yok, orada bir şey yok. Çık. Ne bileyim adam öyle koymuş.
Bu ne lan? Bekle, ne diyor? Bekle, bu bloğu kır. Vay.
Dur bekle orada T P atayım.
Tamam tepe at.
Yoksa çok uzayacak.
Bekle ya da daha güzel. Bir dakika lan. Bekle bir. Bekle bir. Spawn point.
Gel ya yaptım ben.
Abi ya.
Bu su. Al.
Sana T P'leneyim mi?
Al sana şey spawn point yaptım. Abi çıksan içine.
<laughs> Hadi sen geç.
Buradan çocuk han sesi olabiliyor. Girebilir.
Evet ben de geldim.
Aa daha bir tane daha varmış. Daha devam ediyoruz.
Evet. Abi crafting table var lan. Hadi cra craftlayalım.
Tamam.
Diyemiyoruz.
Bu arada beşinci biyom mu bu?
Evet.
Ve arkadaşlar linkini de aşağıda vereceğiz.
Evet, linkini aşağı koyar mısın?
Tabii.
Sonra indirme linki ne de aşağıdan bulabil... Ela. Allah kahretmesin düştüm. Ege bulsa beni tekrar.
Tamam bekle. Bekle bir çık. Bekle.
Zıplayamadım senin yüzünden.
Bekle bekle bir. Dur bekle. Atla dediğimde atla. Gel bir. Atla dediğimde atla. Bekle. Oğlum ya ben aşağı düştüm. Shift'e basmadım. üç, iki, bir atla. Abi çok kötü.
Mükemmel Ito.
Bekle.
Abi biz buradan atlamışız. Çok doğru.
Bekle bir. Boostlayacağım. Oo geçtik. Ne var lan sandığın içinde?
Şuradan açamadım. Bir şey var mıymış?
Hadi be.
Aa. Orada blok mu vardı?
Bende vardı blok. <laughs> Fazladan.
Oradan gittiğimde hiçbir şey olmuyor ki.
Aynen orası bak.
Anam önüm dondu blok.
Kırma kırma. Ya ne yapayım?
Yok. Ben bir şey yapmadım. Ben.
Nerede yapmadın lan? Merdivende bir kırdık. Ay.
Oğlum biz buradan nereye atlamayı düşünüyoruz?
Dur ya.
Aa, Ege anladım Ege. Ege biz yarım saattir boşu boşuna uğraşıyoruz.
Bek Ciddi misin lan?
Nasıldı bu? Şöyleydi. Gel takip et beni.
Oğlum bekle bekle.
Ege biz bir buçuk saattir yani, yani salakça uğraşıyoruz.
Oha lan dışarı attı beni. T P. Ne yapıyoruz biz burada?
Tıkı tık tıkı tık.
Arkadaşlar aile baskını yiyebiliyoruz. Bir dakika arkadaşlar hemen geliyoruz.
Ege bir çık.
Evet arkadaşlar bir sıkıntı yaşadık yine. Aile.
Bu arada video devam ediyordu. Şu an durdurdum. Yok. Devam ediyor.
Yok oğlum devam edelim. Aile baskını yedik. Lan bekle game mode açık.
Ve game.
Hemen şuralara da koyalım şunları. Evet klasik. Arkadaşlar içeriden ses geliyorsa özür dileriz. Çünkü misafir var, Allah senin belanı vermesin. Evet bandikeme e, şey yapmamız iyi oldu. <laughs> En sonunda bilgisayarı kıracağım lan. Kıvanç sen hiç konuş... Ne yapıyorsun lan? Kıvanç.
Hı.
Hiç konuşmuyorsun. Bu arada sana bir şey diyeceğim. Biz ee, demin hileyi açtık. Değil mi? Oğlum aynı saat, iki saattir aynı. Ne yapıyorsun sen?
What the fuck?
<laughs> Sen bana mı ışınlanıyorsun? Aa, buradan bir şey olmuyordu değil mi? Buradan. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Finali finali ışınlandı mı?
Of sonunda be aman.
Ne diyor?
Final bölümüymüş.
O final.
Ya bir bölümü geçemedik bir türlü, yapmadığımız iş şaklabanlık hiçbir şey kalmadı ya.
<laughs>
Ya Allah.
Aynen hadi.
Bir çıksana lan. Bir geçeyim. Allah seni kahretmesin.
Oha. Evet.
Dondurmanızı yiyin.
Evet arkadaşlar, büyük uğraşlar sonunda parkuru bitirdik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. <clears throat> Videoların devamı için beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın ve bay bay. Ne? Bir dakika. <laughs> Senin devamını istiyorsan ama. <laughs> Bu ekstra bölümü de sonradan gördüm ya. Harita bitmiş. Tamam. Biz de sana teşekkür ediyoruz. En güzel bir harita yaptığın için. <laughs> Bay bay.